Şu anda bak bir, iki, üç, dört çıtayısı az bir şey doldurmuş. Bu da doldurarak geliyor. Bu ne zaman dolduracak, şişirecek, beyazlatacak, ondan sonra makine gidecek. Bu benim meslek direkt mesleğim. otuz beş yıllık, otuz beş yıllık mesleğim. dört yüz üzerinde kovanım var. Ee, bal e, toplama aşaması şu anda. Nasip olursa önümüz sekizinci ayın on beş yirmisi gibi hasada başlayacağız. Bu seneki e, iklim şu anda güzel gidiyor. Şu anki iklimin gidişatı güzel yani. Şu anda bizim floramız e, tütsü tikenleriz biz. Buranın yoğunluğu bu şu anda bu sene bu.